Doğu Karadeniz'in başlıca geçim kaynağı fındıkta resmi hasat başladı sevgili seyirciler. Şimdi bahçelerde son durum ne? Rekoltede beklentiler neler? Selim Becioğlu'ndan alacağız biz de sorularımızın yanıtını. Kolay gelsin Selim Becioğlu. Oradakilere de kolay gelsin dileklerimizi iletmeni isteyelim. Ve merak ediyoruz nasıl bir süreç işliyor fındıkta?
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Sizin de dediğiniz gibi Karadeniz'de fındık hasatı başladı. Burası için çok önemli bir ihraç ürünü fındık ve bugün itibariyle sahil kesimlerinde de bu fındık toplama, fındık hasatı başlamış durumda. Burada şundan bahsetmek gerekiyor. Tarım ürünleri arasındaki çok önemli yeri var fındığın. Çünkü 2 milyar dolarlık bir kazanç elde etti ihracatçılar fındıktan ve 2 hafta önce Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli 665 bin ton olarak açıkladı beklenen rekolteyi ve ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise güzel fındık ihracatları, fındık üreticileri için fiyatı 22,5 Giresun kalite, Levant ise 22 liradan açıkladı ve bu da fındık üreticisi için çok önemli bir rakam oldu ve şu anda sizin de gördüğünüz gibi koronavirüs tedbirleri kapsamında bütün işçiler maskelerini takıyorlar, sosyal mesafe kurallarına uyuyorlar ve burada dallardan fındıkları toplamaya başladılar. İlk önce dallardan toplanan fındıklar yerlerdeki kovalara atılıyor, bazen de yere atılıyor ve ondan sonra da harmana gidiyor ve Fatsa Belediyesi ve Fatsa Ziraat Odası Başkanlığı tarafından ise Gösteri Sanatları Atölyesi'nde onlara çok güzel bir sürpriz yaptı ve onlara bir tiyatro oyunu sergiletiyor. Biraz da onlardan kesit görelim.
Bahçeye gel bahçeye, bahçeye gel bahçeye.
Bahçeye gel bahçeye, kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun.
Kuru fındık bulursun, kuru fındık bulursun. Hadi yavrum oymaktan, yar gelir oynamaktan.
Alacaksan al beni, sonra pişman. La İsmet sen niye bir İsmet?
Parmaklarım, emme parmaklarım ağrıdı fındık toplamaktan.
Sen ne kadar dert yanıyorsun la? O bugün 7 Ağustos. Bak ne bugün?
Hasadın ilk günü.
Ha, hemen ne çabuk yoruldu lan.
Ya emmi yoruluyorum ben ya. Yoruluyorum. Bir tava soğanlı böreğe gömdün. Bana hiçbir şey bırakmadın öğlende.
Ha, gömeceğim. Bırakmam. Niye bırakacağım? Sonra para para diye başım etini yiyor lan.
Allah'ım ya. Bir de
Bir satalım şunları da para kazanalım lan.
biz niye geçen hafta gelmedik bu fındığı toplamaya?
Niye geçen hafta gelecek?
Niye?
Zamanında toplayacağız fındığı, zamanında. Zamanında toplamaya fındık ne olur biliyor musun sen?
Ne olur?
Kalitesiz olur, tatsız olur, randımansız olur.
Aha. Aha.
He, fındık kızardı mıydı? Toplayacak.
Oğlum her şeyden haberim var.
He, eğer onu erkenden toplarsan ne oluyor? Alfotos Ne? Alfa toksin mi?
Ya dilin de dönmüyor ya. Alfa toksin, alfa toksin.
He, alfa toksin oluyor, çürüye, küf oluyor.
He. Her şeyden haberim var.
Bundan sonra bir işe yaramıyor.
Evet, Karadeniz'de gerçekten eğlenceli dakikalar, fındık işçilerin eğlenceli dakikalarında şahit olduk. Bu arada 11 Ağustos'ta orta kesimde, 14 Ağustos'ta ise yüksek kesimlerde de fındık toplama, fındık hasatı başlayacak diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.